1 Nisan 2021 Perşembe sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu sabah seslerle İngilizce öğretmeni, kişisel gelişim uzmanı, eğitmen ve yazar Sayın Seza Verseçkin'in Kendini Yönetme Sanatı isimli kitabından bir bölüm aktarmak istiyorum. Sayın Seçkin'in bu kitabı ve diğer kitaplarını okumanızı öneririm. Kitabın birinci bölümünün sonunda varoluş amacımız konusuna yer vermiş, amaç içinde amaçlar olduğuna değinmiştik. Bu amaçların bir tanesinin duygular aracılığıyla var olduğumuzu hissetmek olduğunu söylemiştik. Varoluşla ilgili ne kadar farklı yorum yapılsa da her bir yorumun ortak noktası duygular olabilir. Hani yaşamda her şeyin baştan sona yaşanmış ve bitmiş ama bizim şimdi yaşıyor gibi algıladığımıza ilişkin yorumlar yapılır. Bu yorumlara göre değerlendirirsek, sistemi oluşturan, biz oyuncuları yaratan tanrı, oyunculardan kim hangi adımı atarsa hangi sonuca ulaşacağını belirlemiş olabilir. Hangi seçimin devamında neler yaşanacağı ile ilgili olasılıklar hesaplanarak çeşitli yaşam programları oluşturulmuş olabilir. Yaptığımız her seçimle birlikte önümüze her zaman yeni seçenekler çıkacağı belirlenmiş bir sistem gibi yani. Tıpkı dallanarak genişlemeye programlanmış bilgisayar oyunları gibi. Kurulu bir program üzerinde oynarken oyunun amacını da, kuralları da, nelere dikkat edeceğimizi de biliyoruz. Yalnızca oyunu tamamlayabilecek miyiz, nasıl tamamlayacağız veya kaç turdan sonra tamamlayabileceğiz gibi soruların cevabını bilmiyoruz. Böylece bize duyguları deneyimlemek kalıyor. Kazanınca seviniyor, kaybedince üzülüyoruz. Bizden hızlı veya yavaş ilerleyenleri görünce bundan etkileniyoruz. Derken duyguların içinde kayboluyor ve aslında bir yarı gerçek deneyim alanı olan dünyayı tek gerçekmiş gibi algılıyor olabiliriz. Hal böyle ise her şeyi yaratanın geçmişi, şimdiyi ve geleceği bilmesi anlaşılır bir durum. Böyle bakınca hayat yalnızca seçenekler, sonuçlar ve bu sonuçlar karşısındaki duygulardan ibaretmiş gibi görünüyor. Bu şekilde düşünmeme neden olan bir hanım tanıdım. Bu hanım yaşlı ve hastaydı. Son günlerini yatakta geçiriyordu. Bir gün öylesine sohbet ederken hayatın değerini bilin. Aranızda yaşadığınız tartışmaların, hatta küskünlüklerin bile çok güzel olduğunu anlayın demişti. Böyle bir sözün ölüm döşeğindeki bir insandan gelmesi beni çok etkilemişti. Üzerinde düşününce kavgaların güzel olmasının nedeninin içinde barındırdığı duygular olduğuna kanaat getirdim. Çünkü incelediğinizde tartışmalardaki duyguları görebilir, iki kişi arasındaki bağı algılayabilirsiniz. Ve bu bağın var olduğunuzu hissetmenizi sağladığını anlayabilirsiniz. Aksi olsaydı dünyayı hiçbirimiz bu kadar çok sevmezdik herhalde. Hepimizi en çok inciten durumun yok sayılmak olduğunu düşünürsek konunun önemi daha iyi anlaşılabilir. Konuya böyle yaklaştığımızda olumsuz duyguların bile değerli olduğunu görmek mümkün. Tabii ki olumlu duyguları yaşamak daha keyifli ama konu var olduğumuzu hissetmekse ikisi de eş değerde galiba. Konuya biraz daha ışık tutmak için Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'in Marif adlı kitabından alıntı yapmak faydalı olacak. Sultan Veled, fiziksel alemin, mana aleminin bir kopyası olduğunu vurgular ve beş duyunun sebebinin fiziksel alem aracılığıyla mana aleminin nasıl olduğunu algılamak olduğunu söyler. Mana aleminin suret, gölge, hayal alemi diye tanımladığı fiziksel alemden çok daha güzel olduğunu anlatmak için şu örneği verir. Bir anne çocuğunu severken gözümün nuru, balım, canım, bağım, bahçem der. Ancak hakikatte o çocuk bal, bahçe ile aynı değildir. Bunların hepsinden daha güzeldir ve annesinin gözünde bunların hepsinden daha kıymetlidir. Bu yönden hakiki cennetin güzellikleri açıklama ve anlatmaya sığmaz. Cehennem de bu cennet gibi manevidir. Onun da elem ve azabının sonu yoktur. Tanrı kullarının onun manevi elem ve azabını anlamaları için bu suret alemine zorluklar, hastalıklar, dertler, dostlardan akrabalardan ayrılmak gibi durumlarla gösterir. Sultan velet dünyanın güzelliğinin de çirkinliğinin de geçici olduğunu anlatırken varoluş amacımızın mana aleminin sonsuz güzelliğini yaşamak için Allah'a yakın kullar olmak gerektiğini vurgular. Kısaca beş duyunun ve duyguların var olduğumuzun bilincinde olmak için önemli olduğunu bu şekilde açıklar. <laughs> Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.